Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere şu bebeğimin üzerinde gördüğünüz kunduz bere modeli boyunluklu. Bunun yapımını anlatacağım. Bebeğim kameraya girmiyor, biraz büyük. O yüzden şöyle bir bebeğimin üzerinde de çekmek istedim. Beremizi böyle kenarı haroşa lastik şeklinde. Sonra düz olarak devam ediyoruz ve boynunu da kapatıyor. Şimdi çıkarttım. Bu şekilde de görün istiyorum. Beremiz arkadaşlar, ben sipariş üzerine 3 yaş çalıştım. Şimdi şu haroşa kısmından başlayacağız. Daha sonra düz olarak kafasının üst kısmını öreceğiz. Arkasını dikeceğiz. En son şuradan boyundan kenarından böyle ilmek alarak en sonda yine böyle haroşayla bitireceğiz. Daha sonra ben burasına düğme yaptım. İşte kulaklarını diktim. Dediğim gibi sipariş üzerine böyle bir boyunluklu bere, kunduz bere şeklinde arkasını da göstereyim. Çalışmamı tamamladım. Şimdi yine sipariş üzerine bir çalışma yapacağım. Bunu arkadaşlar 8 yaş öreceğim ama size nasıl ölçtüğümü anlatacağım. Şimdi beremize başlamadan önce hangi ipliği kullanmıştım? Kartopu Cozy Wool. Böyle orta kalınlıkta bir ip. Orta kalınlıktan da biraz daha kalın bir ip. 100 gramı 110 metre arkadaşlar. Bu markanın ipiyle kullanırsanız siz de diye örnek olsun dedim ve 8 numara misinalı şişim var arkadaşlar. Bu ipe ve bu şişe göre 3 yaş için 50 ilmek başladım ben bu yakadan. Siz de nasıl ölçeceğinizi anlatacağım. Ben şimdi bu berede siyah istemişlerdi. Bim'den aldım. Tanja marka bir ip. Onunla öreceğim. Bunun da 100 gramı 120 metre uzunluğunda arkadaşlar. Şimdi nasıl ölçeceğinizi göstereceğim. Tabii siz de çocuğunuza öreceksiniz. Onun kafasına göre ilmeği attıktan sonra şöyle kafasına ölçerek yapacaksınız arkadaşlar. Sayı o yüzden veremiyorum. Ben de o şekilde yaptım. Tabii şurası açık kalacağı için şöyle şuralarına kadar ilmek atıp ölçmenizde fayda var. Bebeğimizi şöyle kaldıralım. Çünkü şurası şöyle açık oluyor gördüğünüz gibi. Eğer siz kapalı yapmak isterseniz orasına kadar, çenesinin altına kadar ölçüp şöyle ilmek aldıktan sonra sayıyı ona göre belirlersiniz. Ben 3 yaş için bu kalınlık ve bu şişle 50 ilmek başlamıştım. Şimdi 8 yaşa göre ölçüyorum. Yani diğerine göre biraz daha büyük yaptım. 60 ilmek yaptım arkadaşlar. Şimdi 8 numara şişimle 60 ilmeğimi aldıktan sonra şişime Haroşa öreceğiz. Şu kısım kenar. Böyle bir 7-8 sıra ben ördükten sonra kaç sıra ördüğümü size söylerim. Bütün ilmeklerimi haroşa öreceğim. Şimdi ilk sıramızda biraz sıkı olduğu için şişlerde kalın, zor gelebilir. Bu şekilde ilmeklerimi ben haroşayı önden de arkadan da düz olarak yapıyorum. Böyle bütün ilmeklerimi 6-7 sıra haroşa örüp geleceğim arkadaşlar. Siz de bebeğinizin kafasına göre ölçüp ilmeklerinizi atabilirsiniz. Şimdi biliyorum çünkü videoda 1 yaş için, 2 yaş için sayı soracaksınız. Şimdi bu hem ipin kalınlığına, kullandığınız şişe göre hem de yaşa göre değişecek. En güzeli böyle bebeğinizin kafasına ölçerek ilmek almak. Bu daha doğru bir hesaplama şekli olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben böyle ilmeklerimi haroşa örüp geleceğim. Evet, 6 sıra haroşa ördüm geldim arkadaşlar. İlk başta ilmek aldığımızda bebeğe ölçtüğümde belki gözünüze küçük gelmiş olabilir. Ördükten sonra gördüğünüz gibi şöyle bayağı büyüdü, açıldı arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Şimdi bu haroşa kısmını bu şekilde ikiye katlayıp devam edeceğiz. Şu modelimizde de göstereyim. Böyle burası daha tok, daha güzel oluyor kenarı. Onun için modelimin arka tarafındayım. 6 sıra haroşa ördüm, geldim. Şimdi bu şekilde ilmekleri bir buradan bir arkadan alarak ikisini bir olarak düz olarak öreceğim şimdi arkadaşlar. Tam karşılıklı kenarları getireceğim birbirine ki denk gelsin. Böyle ikiye katlıyorum. Siyahta da belki görmesi zor olabilir ama en uçtaki ilmekten şişimi geçiriyorum. Arkadakinden de geçiriyorum aynı zamanda. Şimdi ikisini bir düz olarak örüyorum. Şu baştaki biraz sıkı. Onu geçirmekte zorlanabilirsiniz. Çünkü ilk sıranın ilk düğümlü yeri orası. Bir de şiş kayıyor.
Şimdi birinciyi geçirdim. İkincide de aynı şekilde önce öndeki ilmeğimden geçiriyorum. Daha sonra arkadaki ikisini bir düz olarak örüyorum. Şu birinciyi bir atlatıp arkadakini, daha sonra bu öndekini geçirebilirsiniz. Zorlanıyorsanız tığ yardımı da kullanabilirsiniz. Sadece bir sıra olarak bu şekilde yapacağız. İkisini bir olarak düz bir şekilde örüyorum. Hiç ilmek atlamıyorum. Karşılıklı önce öndekinden bir ilmek geçiriyorum şişime, daha sonra arkadakinden. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz bir şekilde öreceğim. Bundan sonra artık haroşa örmeyeceğiz. Bu kenar kısmıydı beremizin. Haroşa değil, düz devam edeceğiz. Önden düz, arka taraftan ters olarak. Şimdi burası bizim ön tarafımız, düz olarak ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu sırayı bitireceğim. Geleceğim. Şimdi sıramı bitirdim. Bütün ilmeklerimi böyle çift katladım ve bir şişte topladım. Şimdi arka taraftayım. Bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Dediğim gibi bundan sonra haroşa değil düz olarak devam edeceğiz. Öndeki ilmeklerimizi düz, arkaya geldiğimizde de ters olarak öreceğiz. Bu şekilde bir süre örelim. Yine geldiğimde ne kadar ördüğümü sizlere göstereceğim. Ön taraftan düz, arka taraftan ters olarak hiçbir artırma, eksiltme yapmadan ilerleyeceğiz. Şöyle önden düz, arkadan ters olarak 24 sıra ördüm arkadaşlar. Siz yine dediğim gibi bebeğinizin örmek istediğiniz yaşa göre yapabilirsiniz ölçüsünü. Şöyle santim de vereyim. Uçtan yukarı kadar 18 santim, şöyle aşağıdan yukarı kadar 18 santim örmüşüm. Şimdi örerek kesme tekniğiyle keseceğiz. Daha sonra dikimini göstereceğim. Düz olarak ön taraftayım, ördüm. İkincisini üzerinden atlattım. Bir tane düz örgü örüyorum. Arkadakini onun üzerinden atlatarak kesme işlemini yapıyorum. Bu şekilde kesilmiş oluyor. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde hem örmüş oluyoruz hem de kesmiş oluyoruz arkadaşlar.
Bir tane örüyoruz. Arkadakini onun üzerinden atlatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün ilmeklerimizi örüp keselim. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve kesmesini yaptım. Örerek kesme tekniğiyle. Şimdi şurası yüze gelen tarafı, burası başımızın arka tarafı. Şimdi burayı dikeceğiz arkadaşlar. İpimi uzun bıraktım. Örgü iğneme de geçirdim. Şimdi ben böyle düzden dikiyorum. Bakarak, görerek daha düzgün oluyor. Şöyle karşısından ucun uç uca böyle getiriyorum. Daha sonra bu ördüğümüz yerlerden, ilmeklerden bir o tarafından, bir bu tarafından karşılıklı görerek dikme yapıyorum. Örgü tekniği gibi oluyor bu şekilde. Düz örgü yani ortada oluyor. Böyle kenarlarından bu şekilde dikiyorum. Sonuna kadar burayı dikelim. Evet, dikişimizi bitirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi beremizin üst kısmı hazır. Şimdi şu alt kısmından ilmek alacağız. Önce şapkamızı şöyle arkasına yapıyorum. Şu dikiş yerinin bittiği yerden almak istiyorum ilmeklerimi. Böyle döneceğim etrafında ki şu birleşme yeri yine arkada olsun diye. Yuvarlak döneceğiz. Bunun için bu misinamızın 40 santim olması gerekiyor ki şu döndüğümüzde şurası yuvarlak olabilsin diye. Şimdi buradan ilmek çıkaracağız. Bu dikiş yaptığımız yerden başlayacağım ilmeklerimi almaya. Böyle zorlanırsanız tığla da yapabilirsiniz bu işi. Böyle aralardan ilmek alacağız. İlk sıramızda. Daha sonra yine düz olarak örmeye devam edeceğiz. Önce ilmeklerimizi toplayalım.
Şu en uçtakini de daha sonra döndüğümde bağlayacağım. Böyle ilmeklerimizi alalım. Şimdi şu lastik kısmına geldim. Burada da yine aynı şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Göstermek istediğim bir şey var size. Şöyle. Göz kararı arkadaşlar, bir ilmek ne kadar arayla olabilirse, çok sıkı da değil, çok bol da değil. Bir dakika. Evet. Şimdi burası bitti. Döneceğimiz için burasını bu şekilde alacağız. Ben diğer beremizde böyle araya ilmek atmıştım. Tam bu ikisini böyle birleştirmedim. 5 tane ilmek attım. Biraz geniş geldi bana orası. Bunun da şu kısmı yeteri kadar büyük olduğu için böyle bir olarak alacağım. Yani araya ilmek atmayacağım. Direkt öbürünü bitirdim. Bundan ilmek almaya başlayacağım şimdi. Bu şekilde de birleştirmiş olacağız. İsterseniz orasına bakarsınız. Küçükse araya böyle 4-5 ilmek atarak yakasını biraz daha geniş yapabilirsiniz. Şöyle kalan ilmekle ipleri de aradan saklayarak ilerleyebiliriz. Şimdi burayı da gösterdiğime göre şu başlangıç yerine kadar ilmeklerimizi toplayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi buradan artık düz olarak örmeye devam edeceğim. Bir süre böyle düz olarak örelim. Şimdi bu ilk sırada arkadaşlar ilmek aldığımız sıra olduğu için buradaki ipler biraz bollanacak. İlk sırada o şekilde olacak. Sonra o sıranın sonuna kadar geldiğimizde o ipi toplayacağız. Şurası biraz ilmek aldığımız yer olduğu için biraz ip artabilir. Bu şekilde düz olarak örelim, birkaç sıra gelelim. Şimdi ilmek aldıktan sonra iki sıra ördüm arkadaşlar. Şu birleşme yaptığımız yerden iki sırada ördükten sonra bakıyorum kaç, 2, 4, 6, 8, 10 ilmek örmüşüm. 2 sıradan sonra 10 ilmek ördükten sonra bir tane gizli artırma yapıyorum. Şimdi 10 ilmekte bir gizli artırma yapacağız. Bir tane artırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu arada ilmek topladığımda kaç tane ilmeğim olduğunu söylemedim sanırım. 47 tane ilmeğim olmuş benim. Sizin yapacağınız büyüklüğe göre değişir bu tabi. Şimdi 10 taneden sonra tekrar bir tane artırma yaptım. Yine 10 ilmek daha öreceğim. Kafası çocuğun rahat geçsin diye yapıyoruz bunu arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir artırma daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bir artırma daha yapıyorum ve buraya kadar zaten geliyorum dikiş yerine kadar 4 artırma yaptım sanırım, yeterlidir diye düşünüyorum. Bu sıradan sonra birkaç sıra daha yine düz örelim. Daha sonra şu kenardaki haroşa kısma geçeceğiz. Evet, artırma yaptıktan sonra 2 sıra daha ördüm arkadaşlar. Şimdi toplamda şöyle ilmek almamızla beraber 2, 4, 6 sıra olmuş. Şimdi şu haroşa kısmına geçeceğim. Bunun için örgümüzün düz tarafında olduğum için yine bu birleştirme yerindeyim. İpimi ön tarafa aldım ve ters örgü öreceğim. Bu sırayı ters ördüğümüzde haroşa görüntüsü olmuş olacak. Şimdi bir sıra boyunca ters örgümüzü öreceğiz. İpimiz önde. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıramın başına yine geldim. Bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi ipimi arka tarafa alıyorum. Bu sefer de bir sıra düz örüyorum. Bir ters bir düz örmemiz gerekiyor ki haroşa olarak görüntümüz olsun. Şimdi bütün ilmeklerimi yine bu başlangıca kadar düz olarak böyle ipim arkada öreceğim. Başlangıç yerine geldikten sonra ipimi öne alıp tekrar bir sıra ters örgü öreceğim. Yine başlangıca geldiğimde ipimi arkaya alıp tekrar düz öreceğim. Yani bir ters bir düz daha öreceğim bu sıradan sonra. Ondan sonra en son yine örerek kesme tekniğimizle keseceğiz. Şimdi iki ters iki düz yaptım arkadaşlar. İki sıra haroşa görüntüsü oldu. Şimdi üçüncü sırayı hem öreceğiz hem de kesme şeklinde yapacağız. Örüp kesmiş olacağız. Aynı zamanda hem 3. sıra haraşomuz olmuş olacak. Şöyle bir tane ters örüyorum. Arkadakini üzerinden atlatıyorum. Bir tane ters örüyorum. Arkadakini üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde hem 3. sıra haraşomuzu örmüş oluyoruz hem de ilmeklerimizi kesmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde yapıp gelelim. Evet, örerek kesme tekniğiyle boyun kenarımızı kestik. Süslemek için ben şöyle bir ahşap düğme kullandım. Siz ister yapın, hani isterseniz başka şeyler de yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şapkamız tamamlandı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi diğerinde yaptığım kulak kısmına geldi. Bu kulağı bu siyahı isteyen arkadaşımız istemedi. Kulaksız olsun dedi. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben yapmak isteyenler için şöyle bir anlatmak istiyorum. Renkli yaptım bunu zaten gördüğünüz gibi. Kulağımızın içini de beyaz yaptım. Arkasını turuncu, kenarını da böyle lastiğin renginde kahverengiyle tığlayarak birleştirdim. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size şöyle şurada göstermek istiyorum. Kalın bir tığ evinizde bulunan. Benim tığım 6 milim. Şöyle önce zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu büyüklüğü işte yapacağınız şapkanın büyüklüğüne göre değişir. 2, 3, 4, 5, 6. Ben bunu 6 yapmıştım. Beyazı 6 yaptım. Arkasındaki turuncu bir tık büyük olsun ondan diye 7 ile yaptım. Ki o beyazı içine koyalım, kenarını da böyle tığlayalım diye. 6 zincir çektikten sonra 2 tane daha çekiyorum. Bu bizim birinci ikili trabzanımız oluyor. Daha sonra bu sırayı bütün zincirlere batarak ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan içinde tığımın üzerine bir tane alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığımın üzerine bir tane doluyorum. Bütün zincirlere böyle tek tek batarak ikili trabzan yapıyorum. Yani işin açıkçası bir tane üçgen yapıyoruz. Sonuncuya da batalım. Hepsini ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Arkaya döndüğümde bu sefer hepsini sık iğne yapıyorum. Bundan sonrakileri sık iğne yapıyorum.
Evet. Tekrar bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Bu sefer eksiltme yapacağımız için şu dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ki şöyle üçgen şeklini alabilsin. Sık iğne yine bu sırada da. Şimdi burada da şuradakini atlayıp en sondakine batıyorum ki işte azalsın ve yine dediğim gibi üçgen şeklini alabilsin diye. Bir zincir çekiyorum. Dibine değil bir sonrakine batıyorum. Burada da şimdi bir şurada var, bir tane sonda. Bunu atlayıp buna batıyorum. Azalma sağlayabilelim diye. Yine bir zincir çektim. Buraya değil, bir sonrakine. Sık iğnelerle buraya değil, bir sonrakine bir zincir çektim. Bu şekilde zaten azaldığı için üçgen şeklini alıyor. Gördüğünüz gibi üçgen oldu. Böyle kulak şeklinde. Bunu işte kulak isteyenler bu şekilde de dikebilirler. Ya da şöyle yatırarak böyle biraz form vererek şu üçgenin sivrisini arka tarafa koyup şu şekilde kulak gibi de dikebilirler. İki tane böyle. Şu ortasını baz alarak 3-4 o tarafa ilmek, 3-4 tane ilmek bu tarafa bırakarak böyle buralara kulak şeklinde dikilebilir. Dediğim gibi bunu da o şekilde uyguladım ben. Daha küçük yaş bir çocuk için böyle kulaklı istediler. Bunda da kulaksız uyguladım. Bu şekilde berelerimizi tamamladık. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz de yandaki zil sesini açarsanız haberdar olabilirsiniz. Örmek isteyenlere kolay gelsin.